Suriye'de 11 tane, hatta 12.si işte bizim şeyde Şırnak karşısında bir yere kurulmuş, öyle deniyor. Şeyde de 12 tane. Irak'ta 12 tane Amerikan üssü. Şimdi bunlar bazıları diyor ki Rusya'ya karşı. Ya adama bir şeyle gülerler. Rusya'ya karşı orada niye üs kursun kardeşim? Önce Türkiye var önünde duvar gibi duruyor, bir de İran var. Yani Rusya ile savaşabilmek için önce bu iki ülkeyi geçmesi gerekiyor. O yüzden ne yapacak Amerika? Öncelikle hedefi İran önemsemiyor. Bak söyleyeyim. İran şu an onlar için çantada keklik. İran'da birkaç aya kadar bir iç karışıklık çıkaracaklar zaten. Ama Türkiye ile asıl sorun Türkiye ile ilgili. Çünkü Türkiye'nin şu anki silah gücü Avrupa'da hiçbir devlette yok. Bir daha tekrarlayayım mı? Türkiye'nin silah gücü şu an Avrupa'daki hiçbir devlette yok. Hani geçmişte bazıları böyle tuhaf gülümsemeler yapıyordu ama bu son olaylardan sonra gördüler ki Fransa özellikle, zaten biliyorsun gemisi arkasına bakarak kaçtı, teneke takarak. Sonuçta rezil oldular. Yani bugün İngiltere bile Savunma Bakanı İHA ve SİHA konusunda Türkiye'nin gerisinde kaldık diyor ayrıca. Yani bunu zaten basına açıkladı ama şu an Türkiye'nin silah gücü görünenin haricinde çok daha fazla bir gücü var. Herkes bunu bilsin. Daha yeni
Farklı farklı SİHA İHA'ların da olduğu açıklanmayan şeylerin olduğunu söylüyorsunuz siz, değil mi?
ya onlar var. Ayrıca uzun menzilli, kısa menzilli bir takım füzeler var. Balistik füzeler var. Türkiye'de balistik füze yok sanılıyor ama var. Hatta ben şöyle söyleyeyim. S-400'e 2 yıl sonra falan S-400'e ihtiyacımız kalmayacak. Niye? Çünkü Hisar füzeleri şu an Hisar A kısa menzilli. Hisar B geliyor 300 kilometre. Onlar balistik hava savunma sistemi. Yani sonuçta Türkiye'nin bu şekilde silahlarını geliştiriyor olması, aynı zamanda Türkiye'nin bu bölgeye ağırlık koyması, Mısır'ın bile çark etmesi,
Evet, onu soracağım hocam. Neden hepsi çark etti? Mısır, İsrail, Fransa. Neden?
Neden? Bunu hep konuşuyoruz değil mi? Bütün televizyon programlarında ne diyoruz? Diyoruz ki barış, sevgi, kardeşlik, hikaye. Silahın varsa seni severler, silahın güçlü değilse, ordun güçlü değilse seni ezerler. Devletler arası net bir sistemdir bu. Sevgi, kardeşlik palavradır. Yani Adaletli bir ülke olacaksın, doğrudur ama ordun güçlü olacak. Ordunda güç yoksa seni paramparça ederler. Sonuçta Türkiye'nin özellikle bak her melanet aynı zamanda bir iyiliği de beraberinde getirir. O FETÖ denen namussuz alçağın yapmış olduğu alçakların, ihanetin bir faydası oldu bu ülkeye. O pislikler temizlendi. Aynı zamanda ordu çok güçlendi. Tabii ki silah sanayimizi de çok engellediler bunlar. Bütün gelişmeleri, bütün planları Amerika'ya gönderiyorlardı. Türkiye'de yapılan bütün silah projelerini. Yani bunlardan temizlendikten sonra Türkiye uçuşa geçti. Daha diyorum yani şu an görünenin ötesinde çok anormal gelişmiş silahlara sahibiz. Bunu biliyorlar mı? Bir kısmını biliyor zaten. Avrupa'da, Amerika'da. Zaten korkuları o. Mısır da biliyor. Mısır Türkiye ile bir ara hani hesapta savaşacaktı ya da neydi o komik bir ülke vardı bir şey
Birleşik Arap Emirlikleri.
Birleşik Arap Emirlikleri. <laughs> Yani ya bir mahalle büyüklüğündesin, Türkiye'ye dikleniyorsun. İşte Amerika'ya dayanıp böyle yaparsan rezil olur kalırsın. Yani şimdi herkes anladı Türkiye ile baş edemeyeceğini. Bunu da o Suriye'deki savaş sırasında gördüler. Yetmedi, Ermenistan'da gördüler. Bak savaşlar aynı zamanda ülkelerin silahlarını vitrine çıkarttığı yerdir. Tamam, insan ölümleri için çok kötü ama bunu bütün ülkeler yapar, yeni silahlarını alır, yeni savaşlarda denerler. Bu aynı zamanda senin silahlarının görücüye çıkmasıdır. Bir yerde de silah pazarlaması yapıyorsun. Yani tabii ki buradaki silahları, SİHA'ları aynı özellikleriyle yurt dışına veremezsin. O mümkün değil yani. Eksik vereceksin. Yoksa adam senin silahınla seni vurur. Öyle bir şey yok. Yani öyle bir yazılım yerleştireceğiz. Senin ülkene, senin uçaklarına hareket edemeyecek onlar. Ya da buradan tek tuşla etkisiz hale getirebilecek sistemleri satmak zorundasın. Ya büyük olasılıkla öyle satılıyordur şu an. Yani
Peki Türkiye misak-ı milli sınırlarına döner mi hocam? O Papa'nın pulunun üzerindeki haritaya cevaben Türkiye yakında misak-ı milli sınırlarına geçer mi? Yapar mı bu? Hayal gerçekleşir mi?
ya o geçen gün bir yabancı dergide galiba yayınlandı. Öyle bir harita, kırmızıydı her yer. Arabistan'ın yarısına <laughs> kadar gidiyordu. Ya şimdi tabii ki devletler arası hani bir de ilişkiler, hukuk var. Bunu göze alırsak çok da hayalci olmamak lazım ama yavaş yavaş olur. Yani Şimdi dersek ki 5 yıl içinde olacak, o zor bir şey. Ama şu an mesela Türk ordusu nerede? Bir kısmı Irak'ta. Biliyorsun Musul'da bizim şeyimiz var, ordumuz var yani o simgesel mimgesel şu an bizim toprağımız var orada. Yani bizim üstümüz. Suriye'de de var. Yani kimse oraya girdikten sonra kolay kolay çıkmaz. Kusura bakmasınlar, Türk ordusunun öyle bir özelliği vardır. Yani bu geçmişten Osmanlı döneminden gelmektedir. Rusya da çıkmaz. Amerika da çıkmaz. Yani kim çıkacak oradan? Hiç kimse bırakmaz aldığı yeri. Sonuçta adım adım ilerler. Burada en gereksiz ülke Amerika'dır. Çünkü toprağın
Amerika'nın bakış açısı ne olacak hocam Joe Biden dönemiyle birlikte?
Joe Biden'la birlikte Amerika'nın bakış açısında bir şey olmayacak bence. Zaten adam küreselci, Amerikancı küreselci yani. Çin'le arayı düzeltmeye bakacak. Kendisi de bu yayılmacılıktan kendi adına bir pay çıkarmaya çalışacak. Amerika güç kaybetti. Amerika eskisi gibi ülkeleri savaş yoluyla korkutamıyor. Bak bugün bir haber daha düştü. Kuzey Kore ile görüşmek istedi. Adam cevap vermemiş 3 gündür. Kuzey Kore Başkanı muhatap olmuyorum demiş. Yani şimdi Amerika gittikçe böyle çok hani argo bir şey söyleyeceğim. Çok acınası durumlara düşüyor. Amerika kara savaşı yapamıyor. Amerika her kara savaşında rezil rüsva oluyor. O yüzden bunu bildikleri için Amerika şu an Çin'le birlikte yürümeye bakacak. Başka çaresi, çözümü yok. Çin'in altında kaldı artık. Bu gerçeği kendileri de biliyor ama dediğimiz gibi bir imparatorluk bir ayda çökmez. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü 300 yıl sürdü. Şimdi Roma'nın çöküşünü düşün, 500 yıl, 600 yıl sonra çöktü. O yüzden Amerika'da bir anda gitmez ama 100 yıl içinde paramparça olur gider. Amerika bitti. Zaten o küreselci yapı bunu bildiği için kendisini Çin'e taşıdı. Bu kadar basit yani.
Tam onu soracağım. O küreselci yapının tam olarak planı nedir hocam? Yani Çin üzerinden dünyada nasıl değişimler gerçekleşecek? Türkiye'yi neler bekliyor?
Ya şimdi o zaman İkinci Dünya Savaşı'na gidelim. İkinci Dünya Savaşı'nı anlamadan burayı anlayamayız. İkinci Dünya Savaşı'nı da bu aileler, küreselci yapılar çıkarttı. Artık herkes biliyor ki Hitler bunların eseridir. Hitler şans eseri orada Hitler olmadı. Sıradan bir adamdı. Onu Almanya'ya sokan, askerlik yapma hakkı olmadığı halde askerlik yapma hakkı veren küreselci yapı onu iktidara taşıdı.
Zaten daha önce yıkılmış yakılmış Almanya'ya büyük silah desteği ama silahtan öte teknoloji verdi. O teknolojiyle Hitler uçtu. Yani onu Almanlar yapmadı o silahları. O teknolojiyi Rockefeller, Rothschild ailesi verdi. Rothschild ailesi finans, Rockefeller ailesi teknik donanım anlamında verdi. İşte diğer o 12, 13 aileden bahsediyoruz ama hani yapıdan bunların hepsinin katkısı oldu. Hitler'i getirdiler çünkü bak o savaş çıkmasaydı Amerikan sermayesi Avrupa'ya giremiyordu. Birinci Dünya Savaşı sırasında sonrasında Amerikan sermayesi Avrupa'ya giremedi. Bir savaş gerekiyordu. Hitler'le yaptılar. Bütün dünya demeyelim, önce Avrupa'ya yayıldılar. İşte 80'li yılların sonuna doğru globalist hani yaklaşımla hesapta bütün insanlara kendilerine bütün sınırları açıp dünyaya yayıldılar. Adım adım 100 yıllık planı gerçekleştirdiler. Şimdi aynı yapı çok net görüyor. Yani Amerika'nın artık çürüdüğünü, bittiğini görüyorlar. Amerika dünya devletleri üzerinde hakimiyet kuramıyor. Çünkü Amerika silah ve zorbalıkla hani bir şekilde kurmuştu. Bütün her yerde kan akıtmıştı. Ama şimdiki bu küreselci yapı çok net gördüğü bir şey var. Tam 100 yıl boyunca baskıladıkları Çin'i şimdi bir platform olarak kullanmaya başladılar. Yani bunu da ne zaman başladılar? 2001'li yıllarda yavaş yavaş başladılar. İşte son yıllarda patladı. Artık açıktan sermaye taşıdılar. Çünkü Çin'le Amerika'nın arasında şöyle bir fark var. Çin, dikkat edersen 100 yıldır kimseyle savaşmadı, işgal etmiyor. Mesela kendi yanında yöresindeki ülkeleri de askeri güç olarak işgal etmiyor. Ne yapıyor? Ekonomik açıdan giriyor. Mesela şu an Çin Afrika'da çok yaygın. Ama askeri güç olarak değil. Oraya hastane, yol, su, elektrik, bütün hepsini bedava yapan şirketleri götürdü. Şimdi ticaret amacıyla girdi, her yere girdi. Çin böyle giriyor. Bunu buna yaptıran tabii ki bu küreselci yapı. Şimdi küreselci yapı aynı şekilde Çin'in girdiği her yere küreselci yapı da giriyor. Ve bunlar Çin merkezi şirket görünüyor. Aslında küreselci yapının şirketleri. Rothschild ailesinin, Rockefeller'ın, şunun bunun. Yani oradan da bütün Asya'ya yayılacaklar. Amerika Birleşik Devletleri Asya Pasifik'te sıfır. Çok zayıf bir tane şeyi var. Müttefiki Japonya. Japonya'ya da atom bombasıyla katletti. Japonlar şu an zorunlu savaş esiri konumunda. 2045'e kadar.
Yani belki de o Japonya'nın içinde büyük bir hırs kim var? O kadar insanı öldürdüğü için. Yani zorunlu bir işbirliği var. Almanya'yla da öyle. Almanya'yı bak, iki tane ülkeyi o dönem teknoloji merkezi yaptılar. Bu küreselci yapı. Japonya ve Almanya. Japonya işte ucuz mal yapıyordu Çin'in bir zamanlar yaptığı gibi. Bütün biz Çin, Japon malı saat alırdık, gülerdik Japon malı diye, kiloyla alırdık çünkü. Kiloyla saat satılırdı. Elektronik saat. Ondan sonra Almanya'yı da Avrupa'nın teknoloji merkezi yaptılar. Şimdi vazgeçtiler. Şimdi Çin.
Peki Türkiye'ye nasıl rol biçecekler şimdi hocam?
Şimdi evet, asıl o konuya gelelim. Çin Asya'nın teknoloji merkezi olurken Avrupa'nın teknoloji merkezi Türkiye oluyor. Herkes bunu bir kenara yazsın. Ben zamanda söylediğimde vay sen tarafsın falan diyenler yazsın bunu bir kenara. Türkiye Avrupa'nın teknoloji merkezi olacak. Ve bu çok öyle 50 yılda falan değil. 15 yılda görürsünüz ne olacağını. Yani Almanya'nın en büyük rakibiyiz şu an. <clears throat> Ne olacak? Yeni gelen arabalar, şimdi bu elektrikli arabalar ve ardından daha başka tür araçlar, insansız araçlar, bunlar piyasaya çıkmaya başladığı zaman Türkiye'nin nerede olduğunu görecek herkes. Bunların hazırlıkları yapılıyor hepsinin. Dolayısıyla Türkiye yeni teknoloji merkezi olacak. Türkiye hatta bu son dönem eğer bu bilim kurulu gerçekten Türkiye'nin içini karıştırmazsa, bak tekrar ediyorum, Türkiye'deki bilim kurulu Türkiye'nin içine aldığı kararlarla karıştırmazsa Türkiye bu krizden de çok ağır hasar almadan atlatacaktır.